Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Xiaomi'nin bir ürünü olan Mi Box S'i tanıtacağım. Ürünü uzun zamandır kullanıyorum ve gayet memnunum. Yani Smart TV'si olmayanlar veya Smart'ından memnun kalmayanlar bu cihazı alarak çok güzel bir Smart TV'ye kavuşabilir. Cihazın şöyle bir kutusu var. İçerisinden garanti belgesi, kullanım kılavuzu, faturası, HDMI kablosu falan çıkıyor. Şöyle kutu içeriği de bir adet Mi Box cihazı, bir adet kumanda, bir adet HDMI kablo, bir adet power adaptör. Cihazımız böyle. Xiaomi'nin şurada Mi logosu var. Şu bir adet enerji girişi, bir adet USB girişi, bir adet HDMI girişi var. Cihazda RJ45 Ethernet girişi yok. Wireless üzerinden çalışıyor. 5 GHz'i destekliyor. Kumandası şöyle gayet güzel bir kumandası var. Burada Netflix tuşu, Live tuşu, onun dışında sesli tuş, Google Asistan özelliği var. Google Chromecast özelliği var. Yani bunlar zaten bir Chromecast cihazı bir dünya para. Lisanslı Google Chromecast ve Android'i kullanabiliyorsunuz. Ben şimdi Android'imi güncelledim. Şimdi burada cihazın bir tane açma kapama düğmesi var ama bu düğmeye bastığınız zaman cihaz aslında uykuya geçiyor. Yani bunu da şuradan anlıyorsunuz. Burada enerji kalıyor. Cihazı kapatmıyorsunuz. Yani filmde izleseniz, şey de yapsanız sadece uyku moduna geçiyor. Cihazı kapatamıyorsunuz. Kapatmak için adaptörünü çekmeniz lazım. Cihazı yeniden başlatmanız için ya da şöyle bir cihazı yeniden başlatalım. Şuradan fişini çekelim. Şimdi fişimizi taktık. Burada gördüğünüz gibi Dolby Audio, HDMI, ortada da Mi logosu. Cihaz portatif olduğu için ister içeriye kurun, ister ben şu an bunu mutfaktaki televizyonuma kurdum. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda kendi Gmail'inizi tanımladığınız zaman bu Gmail üzerinden arama geçmişini, işte YouTube izlenmelerini senkronize ediyor. Orada izledikleriniz veya aradıklarınız çıkıyor.
Şimdi ben şuraya üst tarafa burada favorilerimi koydum. Burada Netflix, YouTube, BluTV, Red Bull TV, Spotify. Buraya artıdan ekleyebilirsiniz. Bunun dışında şurada yukarıya ayarlara girelim. Şu an içerideki wireless'ıma bağlı. Gmail'im burada tanımlı hesaplarda. Burada hesaplardan hesap ekleden hesap tanımlayabilirsiniz. Uygulamalarda burada uygulamaları kaldırıp kurabilirsiniz. Burada mesela Asphalt 8 var. Bayağı bir ağır bir oyun. Gördüğünüz gibi 2 GB. Onu dahi oynatıyor. Tamam, bir açalım, deneyelim. Yani bir tane kablosuz klavye edinirseniz veya bu Xiaomi'nin Mi konsolları var. Bu Mi konsolundan edinirseniz gayet güzel bir şekilde oyunda oynayabilirsiniz. Şimdi aç diyorum. Şu an bunu bu kumandasıyla oynayacağım ben. Gördüğünüz gibi şu an kumandayla oynuyorum. Kumandayla tabii tek elle biraz oynamak sıkıntılı. Yani oyunda hiç kasma, donma, hiçbir şey olmuyor. Çok güzel akışı devam ediyor. Şimdi buradan çıkalım oyundan. Burada yazarak veya konuşarak mesela Ankara hava durumu.
Şu anda Ankara'da hava 27 santigrat derece ve çoğunlukla güneşli. Bugün çoğunlukla güneşli.
YouTube aç. Gördüğünüz gibi. Şimdi YouTube'u açtık. Kanalımızın içerisine girdik. Burada gördüğünüz gibi şu an bizim kanalımızdayız. Burada videolarımız var. Mesela şu Trendyol.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Trendyol üzerinden aldığımız çuvala salıncağı kuracağız.
Yani videolar gayet hızlı. Mesela şöyle bir şey açalım.
Merhaba arkadaşlar, bu pazar videosunda size
Yani gördüğünüz gibi YouTube'u çok hızlı. Kendisi de çok hızlı. Android gayet güçlü. Tek sıkıntısı hafızasının az olması. Mesela Red Bull TV'yi açalım. Bu Red Bull TV'de canlı kanallar var.
Beautiful day in the mountains.
Yani burada macera, bisiklet, dans.
Car, not a plane.
Mesela macerayı açalım aşağıdan. Gördüğünüz gibi çok net.
Ja, tipptopp. Ja, tipptopp. Now we start again to region of Simplon.
Kayak var bunlarda, bisiklet var. Mesela bisiklet açalım.
34 years old. Claudio, he's going to be pulling all that experience.
Bu Red Bull TV ücretsiz. Kurup izleyebilirsiniz.
So he did like his sister, gaining 3 seconds up at the top.
Böyle aktivite kanalları var.
He lost those 3, but he definitely has the fitness to keep it going down here.
Does.
Mesela şu drift açalım. Kayakları bunların çok güzel oluyor. Şu snowboard.
Number one, fixing the holes on the base. All you need is a metal scraper, a bit of P-Tex and a lighter. First of all, take out, scrape a bit to make sure that nothing
Play üzerinden her şeyi kurabilirsiniz. Bunda da bazı şeyleri kurmaya izin vermiyor ama genel olarak her şeyi kurduruyor. Burada BluTV açalım mesela. Burada canlı kanallar. Mesela az bir şey oynatalım. Geri çıkalım. Bir daha geri çıkalım. BluTV'den çıkalım. Başka, şurada Netflix tuşu var. Netflix tuşuna basarsanız direkt Netflix'i açıyor. Burada da hiç donma, kasma vesaire olmadan çok güzel oynatıyor.
Who are you? Why does the Queen want you dead?
She wants everyone dead, all of us.
What makes you so damn valuable?
Yani şunu sadece üzerindeki geldiğiniz zaman fragmanı açıyorsa bunu lisanslı cihazlar yapıyor sadece.
You should know you're the one hurting me.
Get it.
Gördüğünüz gibi üzerine gelince otomatikmen oynatıyor. Fragmanını açıyor hemen. Mesela yan tarafa geldik. Öbür filmin fragmanını açıyor.
Straight ahead of us.
Mesela şöyle bir şey açalım.
Denizde bu kadar uzun süre kalan kimse bir kadını reddetmez. Evet, sakladığı bir şey vardır. Belki de dumancıları.
Burada Netflix'in kategorileri, diziler, orijinal içerikler, aksiyon, macera, belgesel, bilim kurgu. Belgesellere basalım. Burada hayat belgeselleri var. Bir yeri de doğa belgeselleri vardı. Şurada bilim ve doğa belgesellerini açalım. Şu gezegenimiz introyu atlayalım. Gayet net bir şekilde
Burası tropikal bir orman.
buradan sesini aynı Android gibi sesini açıp kısabiliyorsunuz.
Bir yağmur ormanı. En zengin habitatı. Yağmur ormanlarında tam olarak kaç türün yaşadığı bilinmese de bu sayı milyonlara ulaşıyor.
Şuradan geriye basıyorsunuz. Buradan ana menüye döndürüyor.
Her hafta yeni türler keşfediliyor.
Burada Netflix tuşu, burası Live TV tuşu.
Bu bulutlu leopar gibi hala hakkında neredeyse hiçbir şey bilmediğimiz türler var.
Gayet net, çok güzel. Hiç kasma donma olmadan izletmesi çok güzel. Yani çoğu Smart TV'ler Netflix'te bunlar oynatamıyor.
Dünya
Yani fiyatı 500 TL'ye almıştık biz o zaman. Şu an fiyatı ne kadar bilmiyorum ama parasının hakkını sonuna kadar veriyor. Şimdi şuraya bastığınız zaman da burada uygulamaları çıkarıyor size. Uygulamalar arasında geçiş yapabilirsiniz. Burada kurduğunuz uygulamalar. Ben mesela iki tane oyun kurmuşum. Diğer Trigger'ı açalım. Mesela. Arkadaşlar bunun hafızası 8 GB. Yalnız şuraya USB bellek bağlayıp bunun hafızasına katabiliyorsunuz. Mesela 32 GB flash bellek takıp bunun hafızasını yaklaşık 40 GB yapabilirsiniz. Bunda güncelleme varmış. Şimdi bununla uğraşmayalım. Güncelleştirme var. Oynamamız için güncelleştirme istiyor. Yani tabii biz oyun oynamadığımız için sadece bunları kurup denedik. Onun dışında cihazın özelliklerine girelim. Burada ayarlar altında ağ ve internetten buradan kablosuz ağa bağlayıp kullanıyorsunuz. İlk kurulumda kumandayı orada gösteriyor. Tuşlara basarak 15 ile 30 santim arasında tutarak eşleştiriyorsunuz. Hesaplardan Google hesabınızı girip kullanabilirsiniz. Uygulamalarda uygulamalar var. Buradan kaldırabilirsiniz. Burada cihaz tercihlerinde hakkında da cihazın adı, bunu girip düzenleyebilirsiniz. Değiştirebilirsiniz. Bunun istediğiniz ismi koyabilirsiniz. Bazen donmalar olmuyor ama önceki güncelleştirmelerden önce donma oluyordu veya görüntü kötü geliyordu. Öyle bir şey olduğunda buradan hakkında da yeniden başlat yaparak ya da cihazın adaptörünü söküp takarak cihazın kendisine gelmesini sağlayabilirsiniz. Yani kapatma tuşu olmadığı için ya bu şekilde yeniden başlatıyorsunuz ya da adaptörünü söküp takıyorsunuz. Burada cihazın numaraları, Android 9 da geliyor. En son güncelleştirme 5 Nisan 2020'de gelmiş.
Burada gördüğünüz gibi Netflix Private anahtarı var. Lisanslı Netflix ürününü çalıştırdığı için. Onun dışında tarih saati ayarlayabilirsiniz. Dilden burada istediğiniz dili ayarlayabilirsiniz. Klavye ekleyebilirsiniz. Geri gelelim. Buna bir tane kablosuz Logitech klavye alırsanız tam Smart TV deneyimini yaşatır size. Burada ses ayarları. Depolamada cihazın hafızası şu an 5.3 gösteriyor. Toplamda 8 GB. Burada işte uygulamalar 2.6 GB yer kaplamış. Ön belleğe alınan 263. 2.6'sı burada kullanılıyor. Şu an 5.3'ü boş. Burada Google Asistan, gördüğünüz gibi lisanslı Google olduğu için Google Chromecast. Burada ekran koruyucu olarak ekran koruyucu atayabilirsiniz. Cihazı uyku moduna geçir hiçbir zaman. Burada uyku modunu ayarlayabilirsiniz. Burada uygulamalardan Google Play'den neler var neler yok. Kısaca onları da göstereyim. Yani bu da Android gibi, yani telefondaki her şeyi yükleyeceğiniz anlamına gelmesin. Hani yükleyebilirsiniz aslında ama buradan izin vermiyor. APK olarak indirip bunu flash belleğinize yükleyip buraya USB flash bellek yuvasına takarak kullanabiliyorsunuz. Burada oyunlar var. İstediğiniz oyunu yükleyebilirsiniz. Uygulamalar.
Şu an yüklü olan uygulamalar bunlar. Buradan arayıp uygulama yükleyebilirsiniz. Kodi TV var. Olmazsa olmaz oyunlar. Spotify, nefis yemek tarifleri, Facebook Watch, müzik, ses, video oynatıcılar, araçlar. Burada Google Play'de bunun bu şekilde. Ama dediğim gibi istediğiniz uygulamayı yükleyerek APK üzerinden kurabilirsiniz. Buna izin veriyor sistem. Şuradan cihaz tercihlerinden hakkında buradan cihazı yeniden başlatabilirsiniz. Şimdi yeniden başlatılsın mı? Yeniden başlat butonuna bastım. Şu an cihazı yeniden başlatıyor. Kumandası çok şık ve zarif. Parasının hakkını sonuna kadar veriyor. Küçücük. Şöyle elimde göstereyim. Fazla yerde kaplamıyor. Kumandası bunun Bluetooth'ta çalıştığı için istediğiniz yönde tutabilirsiniz. İlla cihazı tutmanıza gerek yok. 10 metreden 10 metre kapsama alanı içerisinde çekiyor, çalışıyor bu şekilde. Kaldığınız yerde Netflix'te, BluTV'de, YouTube'da kaldığınız yerde devam ediyor. Aramaları direkt arıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi seyirler dilerim.